Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizler gördüğünüz gibi arkadaşlar biz de Minecraft serimize devam ediyoruz. Hemen evimize geçelim arkadaşlar ama bugün çok normal bir gün değil. Bugün bize zombiler basacağız. Bize zombi istilasına karşı gördüğünüz gibi bu evde gayet güzel bir şekilde koruyacağız. Ve bizde silahlarımız var. Gayet güzel bir şekilde burada arkadaşlar korunacağız. Hızlıca videomuza başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi zombileri kesmemiz. Abi açalım. Aa zombi. Zombi arkadaşlar zombi. Pis zombiler. Gidin evimden. Gidin evimden. Kapı arkadaşlar kapıyı. Aa zombiler. Ah. Çok korkunç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen e, arkadaşlar reklamlardan dolayı özür dilerim. Hızlı bir şekilde şimdi zombileri tarayacağız. Hemen kılıcımı alayım, üst kata çıkalım arkadaşlar. Elmas ev mi daha güçlü yoksa zombiler mi? Hemen zırhlarımızı alalım arkadaşlar. Yaşamamız için tek önemli olan şeylerden biri bunlar. Arkadaşlar her şeyimizi alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen onları da alalım çok hızlı bir şekilde. Her şeyimizi alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Altı, altın elmamızı alalım hızlı bir şekilde. Okumuzu da aldık, her şeyimizi aldık. Artık zombileri arkadaşlar ineceğiz. Göster T V T ölmez, bu maç bitmez. Evet arkadaşlar neredesiniz sizi pis zombiler? Evet arkadaşlar hemen atlıyoruz. Zombiler siz ne ayaksınız koçum? Siz ne ayaksınız? Gelin bakayım. Arkadaşlar biz şimdi hemen hemen üst, üste çıkmalıyız. Allah evim içine zombi basmış. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen üst kata çıkalım hızlı bir şekilde çık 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 çık. Şimdi buradan lavımızı alalım hızlı bir şekilde. Tamam, lav zaten bizdenmiş. Tamam hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar hala zombiler bizi şey yapmaya çalışıyor ama hızlı bir şekilde şimdi zombileri tarayacağız. Lavımızı hızlı bir şekilde zombinin üzerine. Gel bakayım seni pis zombi. Evet arkadaşlar gördüğünüz zombiyi yakıyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi o lavı yapalım, bunu atalım. Arkadaşlar bütün zombileri böyle lavla öldüreceğim. Size pis zombiler. Yoksa arkadaşlar onların işi bitmez. Al seni pis zombi. Hepiniz yok olacaksınız. Evet arkadaşlar düşündüm de kötü bir fikir. Hayır, hayır, hayır lav bastı arkadaşlar. Daha sonra bunu arkadaşlar düzelteceğiz sizlerle birlikte. Şimdi Gavistat evet dedik. Ay yanıyorum, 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 yanıyorum arkadaşlar. Öleceğim. Uh, arkadaşlar çok kötü ya. Evet zombiler arkadaşlar yok oldu. Oy zombiler var hala. Sizi yeneceğim zombiler. Pis zombiler. Gelin bakayım. Evet Gavistat evet bitmez bu maç bitmez arkadaşlar. Bunları nasıl düzelteceğiz sonra? Bir şekilde düzelteceğiz. Evet zombiler bitti arkadaşlar. Gelin zombi istilası. Elimizi zombilere karşı koruduk evet arkadaşlar. Abi zombi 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 tamam evet arkadaşlar. Bölüm iki Creeper'lar. Hemen ee, Creeper'la devam ediyoruz.
Reklamlardan dolayı çok özür dilerim sizlere. Şimdi hazırsanız turumuza başlayalım. Bu sefer böyle bir yerde başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an her yere şeyler bastı. Creeper'lar, pis creeper'lar arkadaşlar. Adım şu an her yeri sardılar ama creeper'ları temizleyelim. Arkadaşlar reklam, reklamdan dolayı çok özür dilerim. Patlamayın sizi pis pis canlar. Gidin. Arkadaşlar her yerde creeper ya. Şaka gibi de valla. Creeper'lar çok kötü arkadaşlar ya. Creeper'ları keseceğim.
Düşünme kalkarken.
Creeper'lar çok tehlikeli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen Creeper'ları temizleyelim. Abi ölmüyor da ya, basit basit. Siz patlamayacaksınız. Patlamadan sizi geberteceğim. Pislikler. Bak bir tane dibimde Allah'tan patlamadı. Al al sizi gidin. Terk edin benim olduğum adayı. Terk edin sizi pis creeper'lar. Gamestartmt ölmez, bu maç bitmez. Evet arkadaşlar bu gamestartmt bu iş bitmez. Evet arkadaşlar gamestartmt ölmez, bu iş bitmez. Savaş bitmez arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet galiba temizledik hepsini. Aha bir tane daha creeper var. Gel bakayım. Gel bakayım. Evet arkadaşlar hepsini temizledik. Ben, e, reklamlardan için özür dilerim. Aa, yerine creeperlar sardı. Lanet olası şeyler. Evet arkadaşlar tekrar onları temizlemek zorundayım. Çünkü her yerimi sardılar. Creeper'lar nereden geliyorsanız gidin artık. Sizin kralınızı da öldüreceğim yoksa bir daha gelirseniz. Alın hepinizi. Alın hepiniz. Arkadaşlar ormanın derinliklerine gidenler de var ya. Görüyorsunuz mu? Gel. Evet arkadaşlar bunu da aldık. Gördüğünüz gibi bayağı çok creeper var. Hepsini temizlemek zorundayız. Abi arkadaşlar bunlar bitmiyor ya. Sürü sürü geliyorlar. Krallar onları yolluyor sürekli aga. Gelin bakayım. Gelin gel bakayım. Ne ayaksın oğlum sen? Aa bak. Sen yine benim pat patlamaya çalışıyor. Oh, arkadaşlar tek attık.
Bak Luna Park'tan olmuş.
Tek attık. Evet arkadaşlar tek attık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son bir tane creeper kaldı galiba. Evet o da gel bakayım kurtçuk. Gel bakayım kurtçuk. Abi kurt kaçıyor. Kurtu da hemen alalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bırakalım doğasında kalsın. Bu şirin kurtçuğun hiçbir günahı yok. Abi hala bitmezler. Bak oraya nasıl gittin sen? Sen buraya nasıl gittin Creeper? Creeper arkadaşlar buraya kadar kaçabilmiş. Nasıl kaçtıysan artık Creeper. Arkadaşlar çok uzağa kaçmış bu Creeper. Evet arkadaşlar bunlara da tek attık. Bayağı güçlü kılıcımız. Evet arkadaşlar şimdi gidelim bu Creeper'ı keselim. Son Creeper'ı da aklayalım hemen. Evet hızlı bir şekilde. Neredesin Creeper'cık? Evet arkadaşlar bir Creeper'ları bitirdik. Yavaştan videomuzu son arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Daha çok bu tarz videosu kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bugün zombilerden ve Creeper'lardan karşı kendimizi koruduk. Daha çok bu tarz video kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Benimle kalın.